Sen git çekeyim ben şuradan.
O biraz da yukarı doğru kaldırarak yapsana. Ha.
Son noktayı yapayım buradan.
Şu an Ramazan işi yapıyoruz. Arkadaşlarla beraber yoğunluğumuz çok. Baklava işi yapıyoruz. Kadayıf yapıyoruz. Siparişlerimizi ona göre alıp tekrar fırınlara sürüyoruz.
Yoğunluk var mı?
Yoğunluk çok fazla var bu ara. Özellikle son 4-5 gün kaldı. Hemen hemen akşam geç saatlere kadar çalışıyoruz. Yetiştirmek adına. Çok şükür yani Allah'a çok şükür şu an bir sıkıntımız yok. Deprem yaşadık biliyorsunuz, yoğun bir deprem Malatya'da. Hep beraber ustalarımızla biz hep beraber yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizim 17 şubemiz vardı, şimdi 9 şubeye düştük. Ama Allah'a çok şükür yine de işlerimiz iyi. İstediğimiz rakamlarda sayı geliyor, siparişlerimiz geliyor. Biz bir de burada işimiz, ürünlerimiz kaliteli, tereyağlı. Ondan sonra kullandığımız malzemenin hepsi şekerdir mesela. Pancar şekeriyle yapıyoruz. O yüzden müşterilerimiz de beğeniyor. Çok şükür yani bir sıkıntımız yok. Son günlerde geç saatlere kadar sürüyor. Özellikle son 3-4 gün büyük ihtimalle akşam 10, 11, 12'ye kadar sürecek yani.
Ortalama bu bayram 3000'in üstünde bir hedefimiz var yani. Şu an 3000'in üstünde gibi. Şu an biz indirime girdik bayramdan dolayı. Özellikle baklavada. Tereyağlı baklava bu. 250 liradan satıyoruz kilosunu. 2 kilo geliyor mesela. 2 kilosu 500, 3 kilosu 750.
Deprem bölgesine özel olarak indirim yaptınız.
Özel olarak tereyağlı olması özellikle fiyatı bilirler yani şu an tereyağlı 350-450 arasıdır. Biz 250 liraya satıyoruz şu anda. Kadayıf satışlarımız da baklavaya nispeten biraz düşük ama o da iyi. Satışlarımızın üstüne hedeflerimiz var. Mesela şimdi günlük 50-100 tepsiydi. 150-200 tepsiye çıkacak inşallah bayramda. Baklavanın taze de bayat olduğunda. Zaten baklava bir günlük, iki günlük olduğu zaman kendi parlaklığı, özel bir parlaklığı vardır. Yani kendine has parlaklığı vardır. İkinci, üçüncü günden sonra solma yapmaya başlar. Kenarlarına şekerleme yapmaya başlar. Bir de şiresi ağırlaşır. O zaman bilin ki artık tatlımız bayatlamaya başlamış demektir.
Buna gerek yok, buna çekin.
Remzi Hanım. Seda.
Şöyle abi bırakın.
Neydi abi? Bu hangi kanaldır abi?
İras Haber Ajansı.
Ya sen bunu bile kaldırıp.
Şimdi bayram için hazırlıklarımıza yeni başladık biz. Yaklaşık bir 4 günümüz kaldı. Siparişler bu ara gelmeye başladı. Biraz yoğunlaşmaya başladı siparişler. Tatlı olarak bütün ürünleri imal ediyoruz. Kendi üretimimiz hepsi. Malatya'da yaklaşık şu anda 15 şubede hizmet vermekteyiz. Malatya dışında franchise'lerimiz var, bayilerimiz var. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. 1988'den beri bu meslekteyim. Büyüklerimizden kalma bir meslek. Şimdi çocuklarımıza devam edeceğiz, birlikte çalışıyoruz.
Peki bayram arası biraz yoğunluk fazla olur.
Malatya'da zaten oldu bitti bu doğu bölgelerinde bayramlarda büyük bir talep oluyor tatlıya. Yani tatlısız ev olmuyor. Ondan dolayı da siparişlerimiz güzel şu anda.
Şu ana kadar ne kadar sipariş aldınız? Bayrama sayılı günler var ama.
Yani şimdi ortalama bizim rakam söylenir bilmiyorum ama 2000 tepsi civarında siparişimiz var.
Peki.
Bizde fıstıklı tatlılar kilogram bir tepsi 2000 lira civarında tutuyor. Yani çok aşırı pahalı değil bizde. Cevizliler de işte 1000 TL civarında tutuyor bir tepsi tatlı.